Ki mesela işte ders anlatacaksam depresyonla beraber bunu yapabilmemin nedeni şu. Şu saatte ben orada olmalıyım ve bu dersi anlatmalıyım. Bu benim sorumluluğum diye düşünürsem ben o dersi veremem diyorum. Şimdi o zaman nasıl bunları yapabiliyorum? Şöyle diyorum. Aklıma bunların şeyi geliyor. Yani anlatmak istediğim fikirler geliyor. Çünkü bunlar canlı. Canlı olan şeyler hareket etmek istiyorlar ve bizi de canlandırıyorlar. Onlara bunu anlatacağım diyorum. Bunu duyacaklar ve belki onlar da heyecanlanacaklar. Evet, kötü anlatabilirim. Evet, yani çünkü ben kendisine çok olumsuz bakan biriyim. Her ne kadar bunu yani ciddi şekilde değiştirebilsem de bir yere kadar değiştirebildim. Bir yerden sonra hala değiştirmem, yani değiştirebileceğim çok şey var. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada da öyle. Bunu anlatmak istiyorum ve biz eğer onu anlarlarsa, bu heyecanı anlarlarsa, çünkü bu heyecanlandıran bir şeydir.
Çok.
Çok ve bulaşıcı bir şeydir. Yaratıcılık.